Duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin fertleri olarak hepimiz buradayız. Atamızı da bu özel günde saygı, sevgi ve minnet ve özlemle anıyoruz. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Burada hep beraber zaman geçirebilmek, bu özel günde birlikte olabilmek bizim için çok önemliydi. Tekrardan teşekkürler.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Benim ismim Suay.
Ben de Müge.
Şu anda NCI'dayız, ikimiz de sınıf arkadaşıyız. Uluslararası işletme. Evet, benim Eğitim İrlanda'yı bulmamla gelişti açıkçası İrlanda'ya tercih etmem. En güzel yüksek lisans fırsatları, yüksek lisans sonrası aslında iş fırsatları ile alakalı araştırmalarım sonucu İrlanda mantıklı bir ülke gibi geldi ve öyle de olduğunu görüyoruz.
Ben de aynı şekilde dil okuluyla geldim bir yıl önce. Eğitim İrlanda İstanbul Şubesi Ayşegül Hanım'la beraber çalıştım. Bütün süreçleri beraber hallettik ve yüksek lisansımı da beraber Sinan Bey'le başvurduk. Şu an ikinci dil okulumdan sonra yüksek lisansıma başlamış bulunuyorum. Gayet her şeyden memnunum.
Merhabalar, ben Alisa Leyna Akar. Şu anda National College of Ireland'da girişimcilik bölümünde okuyorum, master okuyorum. İrlanda'yı tercih etme sebebim öncelikle İngilizce ana dili olan bir ülke olması. Aynı zamanda çok fazla gelişime açık bir ülke olduğu için çok fazla gelişim ve iş fırsatları bulabileceğimiz bir ülke. Aynı zamanda Avrupa standartları ve geleceğe dair vize imkanlarından dolayı İrlanda'yı tercih ettim. Eğitim İrlanda gerçekten burada bir İrlanda ailesi sağlıyor ve burada bizim hepimizin bir connect halinde network'ümüzü geliştirip daha fazla imkana ulaşabilmemizi sağlıyor. Bu yüzden Eğitim İrlanda ile gelmek benim için çok değerli oldu.
Merhaba, ben Mete.
Ben de Ayşen. İrlanda'da ben İngilizce öğretmenliği yapıyorum. Aynı zamanda seneye yüksek lisansa başlamayı düşünüyorum. Eğitim İrlanda'nın videolarını Türkiye'deyken buraya gelmeden önce izliyorduk.
Ben Türkiye'de elektrik elektronik mühendisliği okudum. Buraya geldiğimde de yapay zeka üzerine master yapıyorum dil okulundan sonra. National College of Ireland. Dediğim gibi Türkiye ile olan Ankara Anlaşması ve bize burada öğrenciyken sağladıkları
Hem de İngilizce ana dili olması çok önemli bir özellik.
evet, hem ana dili İngilizce hem de bize verdikleri çalışma izniyle ve sonrasında alabileceğimiz oturum izniyle İrlanda bence birinci seçeneklerden biri Avrupa'daki.
Aşinayız zaten dile. Aynen öyle. Evet.
Sen de İrlanda'da eğitim alıp bu tür etkinliklerde bir aile ortamı yaşamak istiyorsan açıklamada bulunan iletişim formunu doldurarak ücretsiz danışmanlık için bizimle iletişime geçebilirsin.